Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle 24 Temmuz basın bayramınız kutlu olsun. İyi ki yanımızdasınız, iyi ki sizler varsınız. Bizim sesimiz, kulağımız, her şeyimizsiniz. Bizim buradaki duyuruları sizler adına yapıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Basın bayramınız kutlu olsun öncelikle. Bugün neden buradayız? Geçen senelerde yapmış olduğumuz, üçüncüsünü de yapacağımız Genç İzmir'in üniversiteli öğrencilerimize tercih günleri yapıyoruz. Çok başarılı olduğumuz bir konuydu. Hakikaten geri dönüşleri çok güzel oldu. Sizlerin de sayesinde. Bunun için bu 26 Temmuz 2023 Çarşamba günü 10 ile 18 arasında yerel hizmetler binamızda akran uzman kadrolarıyla, danışman uzmanlarla beraber burada tercih günleri yapacağız. Üniversitede öğrencilerimizi yerel hizmetler binamıza bekliyoruz. Güzel bir çalışma. Arkadaşlarımız onlara hangi üniversiteler konusunda aldıkları puanlar konusunda yardımcı olacaklar. Tabii onlar daha iyi biliyorlar bu konuyu. Tunç Başkanımıza böyle bir çalışma için çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir çalışma oluyor. Üniversitede öğrencilerimizi buraya yerel hizmetler binamıza bekliyoruz. Tabii bu konuda şu da var. Bayındır'dan, Tire'den, Kiraz'dan, Beydağ'dan buraya da taşımalı öğrencilerimiz getireceğiz. Yani öğrencilerimiz oraya yerel hizmetler binalarımıza başvurduklarında Ödemiş'e bu arkadaşlarımız taşınacak. Buradaki uzman akran kadrolarla, danışman kadrolarla beraber olacaklar. Çalışmalarında onlara yardımcı olacaklar. Tüm öğrencilerimiz, üniversiteye hazırlanan, üniversite tercihlerini yapacak olan tüm öğrencilerimizi yerel hizmetler binamıza bekliyoruz.